Hepinize SHeDoWnFallEn'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orçun. Bugün e, Naraka BladePoint'te kırmızı kılıcın, e, yani kırmızı uzun kılıcın e, nasıl e, elde edildiğini göstereceğim. Daha fazla böyle videoların gelsin istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu kılıç sadece İmparatorluk haritasında ortaya çıkan bir kılıç. E, ve bu bölgede, yani sadece şu bölgede ortaya çıkıyor. Yani İmparatorluk bölgesinde. E, bunu açmak için de toplam beş tane, totalde beş kill almanız gerekiyor. Takım olarak beş kill.
殺気が漂って いるぞ。
Ve şu anda killlerimiz şuradan şimdi alır.
敵だらけだぜ。天を裂く雷撃、周りは敵だらけだ。気合い入れていくぞ。
Birinci killimizi aldık.
歯が折れちまった。これ以上は戦えない。敵だらけだぜ。歯が折れちまった。これ以上は戦えない。大抵の前に逃げ 場 な どない。
Arkadaşlar şu anda dört kill oldu. Peki ya killleri nerede anlıyoruz diye sorarsanız ileride böyle tab basıp bakmanıza gerek yok. Ee, burada şey arkadaşlar bir sayaç var. Ee, buradaki sarı bar tam dolu olan e, bu İmparatorluk salonu açılıyor arkadaşlar.
武器が壊 れたが、直せば済むこ とだ。
Dediğim gibi ya takımda total kill alacaksınız ya da kendi başınıza beş kill alacaksınız. O fark etmiyor.
こそが剣のカラスだ。
Az vakit kaybetmeyelim.
暗闇は満ちた。
Tamam, İmparatorluğun açıldı arkadaşlar.
妖精の名は伊達じゃない。
Tamamdır.
すべてが 破壊さ れ るのをとく と 見よ。
Şimdi arkadaşlar bakın şimdi sayaç kapandı. Hemen şurada bir salon açıldı. Bu arkadaşlar İmparatorluk haritasının burada e, şunu ön bilgilen vereyim. E, iki adet versiyonu var arkadaşlar. Birisi tam tersi, yani bu bölge tamamen değişiyor. Mesela şurada bulunan kuyular buralarda bulunabiliyor vesaire vesaire. Kılıç hemen burada arkadaşlar. Direkt e, envanterinizde böyle gereksiz bir silah varsa onu atın. Önce direkt gelip E basıp buradan kılıcı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kılıcın özelliği sadece kırmızı kalite olması değil arkadaşlar. Aynı zamanda da e, can ve armor yenilememizi de sağlıyor. Yani yaptığınız her vuruşta can ve armor yeniliyor. Özellikle yedi ayırma diye bir e, rün var. E, bu rüne sahipseniz daha da fazla can ve armor yeniliyor arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.
天を裂く雷。